Alışamadım ya.
Geç buradan geç.
Arşimet, meyve mi söylesek ya?
Heh. Ha söyle söyle söyle.
Üzeyir, bize biraz mandalina elma getirsene ya, içimiz kıyıldı.
He. Tamam abisinin. Siz de bana bir çay koyun. Hadi bakayım.
Tamam.
Muz da koy Üzeyir, muz da koy.
Koyacağım, koyacağım.
Bir tane daha koy lan.
Hasbinallah. Ah. Şu meyveniz gençler.
Al. Arşimet.
Şunu da al. Bu da Selami Bey'in çay parası.
Vallahi onu gelince sen öyle hesaplaşırsın artık. Ben sana meyvelerin parasını vereyim. Ne kadar tuttu?
Ee, yirmi lira verseniz yeter ya.
Oha. Oha lan yirmi lira meyve mi olur lan?
Kardeşim bir kilo e, mandalina, bir kilo elma, ondan sonra iki tane de muz yani. Getirdik herhalde.
Nereden getirdin? He? Uzaydan mı getirdin sen bunları? Kardeşim, Kabzımal'la birlikte meyveleri buraya getirmek için uzay mekiği mi kiraladın?
Sevgili Tellak, bak e, yeni bir promosyon başlattık biliyor musun bilmiyorum. Gördün mü? He? Promosyonlu ürün oğlum bunlar. Promosyonlu. Bunun içinden altın çıkıyor, altın. Anlatabiliyor muyum? Bir tane meyve alıyorsun, yiyorsun, altın. Anlatabiliyor muyum? Çıkmaz demeyin, şansınız deneyin size de çıkabilir. İkinci şans manavı.
Ciddi misin lan sen?
Tabii oğlum, herhalde yani. <laughs>
Bir günde ikinci altın vakası ha. Önce Cuma Usta sonra sen. Ne iş bu ya? Bak ben sana diyeyim, bu işin altından kesin Cuma Usta çıkacak ha.
He, altını Cuma verdi bana. Hatta e, yeğenini için alacakmış ama bebeçki ölmüş.
Vay terbiyesiz. Ölmüş dede.
Vallahi ölmüş.
Ulan Cuma şimdiye kadar kimseye günahını vermemiş. Bebeğe altın mı takacak? Düdük.
Ya oğlum böyle bir durumda dalga geçilir mi? Hasta mısınız siz ya? Allah'ını seversen ya. Bu bildiğin hayvanlık yani.
Ya Üzeyir sen Cuma Usta'yı tanımıyor musun ya? Onun söylediği on lafın dokuzu yalan, bir tanesi iftiradır be.
He, sahte oğlum, sahte o. Biz gördük altını bir kere ya. Ben biz, biz aşağı sen yaladın baktım, kontrol ettim. Yok efendim dedesinden miras kalmış da, ya atalarından kalmışmış da, kadife keselerin içinde onu e, muhafaza etmişmiş de falan filan. Hepsi yalan, yalan.
Ulan Cuma, ulan Cuma, sahtekar Cuma. Bak torba torba meyve götürdüm ben biliyor musun? Onların hepsini tek tek yedireceğim ben onlara. Yedireceğim, yedireceğim hepsini.
Ya Üzeyir, şş, üzülme lan. Vallahi fırsat ayağımıza kadar gelmiş olabilir. Bak biz ne yapalım ona biliyor musun?
Ne yapacağız lan?
Gel bak gel. Bu şimdi gelecek ya.
Amazon Ağda, Bahar'ın yeri. Kimin yeriydi, kimin yeri oldu be? Hayata bak. Çok yersiz bir hareketti bu. Bahar, onun intikamını alacağım, haberin olsun yani. Seninle ilgisi yok. Stres yapma kendine, tamam. Sen aradan geçtin sadece, şey yapma kendine yani.
Lan dolanıp durma dükkanın önünde, zaten sabaha kadar uyuyamadım. Başım ağrıyor, başım. Bir de pıt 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 konuşuyorsun. Tipe bak, görüntü kirliliği sana.
Benim sesime, benim tipime... Aa, sen kurban ol be, kendi halini görmüyorsun galiba. Bahar dalı gibi çıktı öyle ağdacının karşısında iyiden bozdunuz kendinizi, yemin ediyorum yani.
Ne yapıyorsun Cuma?
Ne yapayım işte böyle yani İsmail'le uğraşıyorum ben de.
<laughs> Sen bugün altın günü falan dedin ya.
Ee?
Bugün benim için harbiden altın günü oldu lan.
Hayırlı inşallah, nasıl oldu bakalım?
Bu bizim Üzeyir sürprizli meyve diye bir şey icat etmiş.
Ee?
Meyvelerin arasına altın koymuş bir tane. O da bana çıktı.
<laughs> İyiden çıktı bu, yemin ederim Üzeyir bu. Üzeyir bu.
Vallahi ben orasına karışmam ama siz yabancı değilsiniz. Altını geri verin dedi, vermedik tabii. Sen olsan verir miydin Cuma Usta?
Verir miyim be ya? Siz verdiniz bakalım.
Yok vermedik. Biz de gittik kuyumcuda bozdurduk altını.
Tabii tabii kuyumcuda altını bozdurdunuz. Yer miyim ben bunları be? Aa, yer miyim ben bunları? Hiç merak etme. O sahteydi. Sen şimdiye kadar onu bozdurmuş olsan kuyumcu senin ağzını yüzünü indirmişti. Çoktan polisliktiniz. Sahte lan o altın.
He, polislik olmuştuk. Ağzımı yüzümü kırmıştı. He. Al bak. Burada.
O ne lan?
Kuyumcuya gittim bozdurdum dedim. Al bu parası.
O, o,
Al bu da fişi.
Aa, sen onu bozdurdun mu? O, o sahte değil miymiş? O ger gerçek miymiş?
Ne sahtesi oğlum, biz sabah seni kekledik lan.
O zaman o benim param.
Nasıl senin paran?
Benim param o benim altınımdı. Çünkü Üzeyir'e ben verdiydim onu bayağı. O benim param.
Vallahi hiç eline çakarım. El senin paran maran değil. Çek elini. <laughs> Bak bak.
Şirket misiniz lan siz? Ver bakalım. Ver, ver, ver onu. Getirin lan. Benim paralarım lan. Para benim. Siz... Siz... Ablacığım ya. Allah'ını seversiniz ya. Biriniz de arka çıkmıyorsunuz. Bunlar hep benim paralarımı yiyorlar. Yemin ederim emeklerim eba alıyor. Ben çalışıyorum, çabalıyorum yani. Gerçek miymiş o altın? Ay ben yine mi tufaya düştüm arkadaş? Yemin ederim şurama bir ağrı saplandı. Ay nereye gidiyorsun lan? Şuradan buz getir. Kahveye dön. Git kahveden buz getir bana. Lan buz getir diyorum sana. Altınım gitti, altınım, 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 altınım gitti, altınım.
Ya Cuma ya ağlama ya lütfen. Bebek falan hatırlatıyorsun. Benim de bir acayip oluyorum böyle yani. Ağlayasım geliyor. Yapma böyle.
Ne oluyor be ya? Bebecik mebecik yok onları ben... Sen niye kendini bu kadar yoruyorsun be? Kandırdı beni bu Kazım var ya, kandırdı beni yemin ediyorum. Geçen gün bunak bir kadın dükkana geldi, radyomu tamir et dedi. Tamir ettim onun radyosunu, bana kesesinden bir altın çıkarıp verdi. Bu Kazım var ya o altına sahte dedi, o altın var ya o altın. Sahte değilmiş, gerçekmiş be.
Ya sonuçta yani sahte bile olsa bak benim demek ki temiz kalbimle birlikte o bir gerçek altına dönüştü yani Cuma.
Temiz kalbinin içine be ya. O parayı vereceksin. O para benim param, paramı ver. Paramı ver lan, paramı ver.
Demek itiraf ediyorsun bana sahte altın kakaladın ha? Bebek dedim, melek dedim, bir şeyler dedin. Ha, bana sahte altını kakaladın ha? Şimdi ben sana bunu yutturayım mı lan?
Niye dur?
Yutturayım mı bunu şimdi sana?
O ne?
Ha? Yutturayım mı sana?
O ne be? Kimin altını bu?
O, o var ya senin altın. Senin sahte altın. Nasıl bülbül gibi öttün değil mi lan? Ha? Alçak seni.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Vurun lan sahte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.